Merhaba arkadaşlar, ben Servet UZUNOĞLU. Bugün sizlerle çok ünlü olan, yani çok ünlü demeyeyim de en çok kullanılan dört tane link sitelerinin, hani link kısaltma sitelerinin linklerini nasıl getireceğini göstereceğim. Linkleri sansürleyeceğim şu sebepten dolayı. Çünkü bunu olur da bir tane bu sitelerden görevli bizi izlerse bu linkin sahibini hesabını kapatıyor ve kimsenin ekmeğine de taş koymaya niyetimiz olmadığı için linkleri sansürleyeceğim ama siz de yine göreceğiniz linkler aynı bu şekilde, sadece sonraki e, atıyorum mesela T R link yazıyor. Bu T R linkten slash sonrası sonrasındaki özel kod değişiyor. Aynı aynı yere gidiyorsunuz. Aynı şeyler oluyor. Hepsi aynı. Güncel bir video. Tarihi size şöyle göstereyim. yirmi üç Mayıs Cumartesi. Hemen direkt T R linkten başlayalım. Açıyorum T R linki. Böyle bir sayfası var. Çıkan bu ekranda iptale basıp başka hiçbir şeye basmıyoruz. Ve beş saniye bekliyoruz. Şimdi linke git deyip direkt geri tuşuna basacağız. Yapıyorum şu an. Linke git dedim, geri tuşuna bastım. Ve tekrar bu sayfaya gelmiş bulunuyorum. Ve son bir kez daha linke git dedikten sonra linkin hedefine ulaşmış oluyorum. Ve bu şekilde buradan devam edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra burayı hemen kapatıyorum. Tekrar uygulamaya geçiyorum. Pubiza eski adıyla link nokta T L. Önceden link nokta T L böyle bir değişik, böyle bir dişleri çok belirgin olan bir tane canavar motifli bir ikonları vardı, hatırlarsınız. Onun adı Pubiza olarak değiştirildi. Linki de L N K nokta news diye gözüküyor. Hemen girelim ona da. Pubiza'da ise yedi saniye bekliyoruz. Bekliyoruz sürenin dolmasını. Video sayesinde de bu arkadaşlara da yardımcı olmuş olduk. Hiçbirini tanımıyorum. İnternetten araştırdım. iki üç tane link buldum. Hemen reklamı geç. Geri basıyoruz ondan sonra. Hemen reklamı, yani şu an yap, yaptığımı söylüyorum. Reklamı geç dedim. Geri tuşuna bastım. Bir kez daha reklamı geçiyorum. Bir kez daha geri basıyorum ve beni yönlendirmek isteyen sayfaya yönlendiriyor. Mesela bu dosya telkin müzikleri gibi bir dosyaymış. Hemen burayı da kapatıyoruz. Gel, o yanlışlıkla geri gittim. Hemen buraya. Bundan sonraki de B C nokta V C. Bu da gayet çok kullanılan bir link kısaltma sitesi. Hemen buna da bastıktan sonra burada ise böyle bekliyoruz. Burada aşağıda reklamlar çıkıyor. Şurada devam ete basıyoruz. Bir tık geri geliyoruz. Ve başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bundan sonra site kendisi gidiyor. Ha, bu neden geri çıkıyor? Linkin hedefindeki dosya ko diye bir dosya yükleme sitesi var. Orada tamamen şeyle alakalı. E, dosya yükleyen kişiyle alakalı ama dosya ko gibi bir yere geldiysek ya da yandıysak ya gelmiş demek, demektir. Yani linklerde bir yanlış geçme imkanı yok yani. Olmadı bunun telafisini de yaparız. Hemen kapatıyorum ikisini de.
Buna basıyorum. Ve Panda T L var. Panda T L o kadar çok kullanılmıyor ama yine de kullanılıyor. Ve burada olmayan bazı linkler vardır. Mesela hepsi neredeyse aynı anlamda çalışıyor. Mesela Android Oyun Club sitesinde bulunan link geçmede de süreyi bekliyorsunuz. İndirme yeşil bir yazı çıkıyor. İndirme alanına gitmek mi öyle bir şey, yanlış şimdi bilgilendirmeyeyim sizi. Basıyorsunuz, geri basıyorsunuz, öyle devam ediyorsunuz. Hepsi aynı sistem üzerine çalışıyor. Panda T L'ye de gelelim hemen. Burada gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor. Büyük ihtimal geri basmam gerekiyordu. Ben yanlış geldim. Geç kaldım da. Buraya tekrar girdik. Devam etmek için buraya tıklayın diyor. Hop, bir tık geri geldim. Reklamı geç diyor. Tabi süreyi bekleyeceğiz. Ben aşağıda anladığıma bastım. Reklamı geç. Evet, bu arkadaş her kimse sırf para kasmak için Google'a yönlendirmiş. Tekrar biraz karışık oldu. Tekrar ikinci bir kez göstereyim onu size. Devam etmek için yeşil butona tıklıyoruz. Sonra bir tık geri basıyoruz. beş saniye bekledikten sonra reklamı geçiyoruz. Bunlara şunlar çok tip vardır. Bunlara kesinlikle onay vermeyin. Geri tuşuna basın ya da iptal tuşuna basın. Bunun için ne bileyim telefonunuzda virüs vardır. O tarz şeyler falan. Bir kez daha bu arada reklamı geçe bastım. Sonra hemen geriye basıp son bir kez daha reklamı geç yapıyorum. Bir kez daha basıyorum. Ve arkadaş Google'a yönlendirmiş bizi bilerek para kazanmak için. Sıkıntı yok. Benim zaten herhangi bir şeyim yoktu. Hiç bana giren çıkan olmadığı sürece karşı tarafın kazanması bana çok da koymaz. Evet, tüm yani tüm demeyeyim. Birkaç tane link şey link sitelerine, link kısaltma sitelerinin linklerinin geçişi geçiş videosu böyle oldu. Dediğim gibi size şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu link sitelerinde genellikle daha çok artı on sekiz içerikler de oluyor da burada genellikle telefonunuzda virüs bulaştı, o bu tarz şeylere kesinlikle itibar etmeyin. Bizim Trojan dediğimiz telefonunuza girince sizin verilerinizi, bilgilerinizi kullanabilen, kaydedebilen, başka bir yere gönderebilen bir tür virüs vardır. Bu virüsü telefonunuza yüklersiniz. Ondan sonra ne bileyim Google'da orada burada değişik değişik reklamlar çıkar. Belli bir yerden sonra kafayı yersiniz. Onlar da böyle o virüsleri de format atmadan yok etmek cidden bayağı zor. Hatta bazıları var çok iyi yapıyorlar. Format atsanız bile onlar çözülmüyor.
Öyle bir durum olduğu için bence hiç dikkatli olun yani. Sadece reklam geçtiğini, onun dışındaki işte şuraya tıklayın, işte bildirim göstermek istiyor falan filan hiç yapmayın. Hatta ben direkt komple hiçbir web sitesinin şeyini kabul etmiyorum. Ee, bildirim gönderme şeyi. Yani tabii iki üç tane var, örnek veriyorum web nokta shift nokta T R gibi bilinen siteler var. Ben kendi sitemde de kullanıyorum ben şey kullanmayı. Ama öyle ne bileyim bilmediğiniz hiçbir sitenin bildirimlerini kabul etmeyin. Ha ne olur söyleyeyim, bildirimi kabul ettiğiniz zaman size istedikleri şeyde, istedikleri materyalde de bildirim gönderebiliyorlar. Böyle bildirim panelini indiriyorsunuz, bir bakmışsınız değişik değişik artı on sekiz reklamlar oluyor genellikle. Bunun sebebi de işte insanları, insanları o linke yöneltip oradan uygulama indirmek gibi birçok şey olabiliyor. Her neyse bunları bir sonraki veya da başka bir zaman konuşuruz. Şimdilik link geçme videosu bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz da konuşmuş olabilirim. Benim genel olarak çok hızlı konuşan bir yapım olduğu için. Her neyse hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün Arife, hepimizin okumuş olduğu hatimler, tutmuş olduğu oruçlar hepinizi, hepsini Allah kabul etsin. Hepinizi seviyorum. Dışarı çıkmayın. Biliyorsunuz malum durum var. Her neyse fazla tutmaya gerek yok. Bay bay.